Nisa Suresi okumanın faziletleri şunlardır. Akrabalar arasında yaşanan nifak, kırgınlık ve anlaşmazlıkların giderilmesi için Nisa Suresi okunması tavsiye edilmiştir. Aynı şekilde aile içinde huzur, dirlik ve düzenin sağlanmasına vesile olduğu nakledilmiştir. Nisa Suresi okuyarak Allah'tan af dilemenin ilahi affa vesile olduğu söylenmiştir. Bu sureyi okuyan kimselerin Allah'ın affına mazhar kılınacağı ve şirkten uzak kalacağı rivayet edilmiştir. Nisa Suresinin aile içerisine taze bir muhabbet getirdiğine inanılır. Aile bağlarını kuvvetlendirdiği, sevgi ve merhameti artırdığı ifade edilmiştir. Gelinlere, yeni evlerinde hoş karşılanmaları ve sevilmeleri için Nisa Suresi okumaları tavsiye edilmiştir. Aileye uyum sağlamada ve itibar görmede etkili olduğu aktarılmıştır. Yeni gelin olan bir kızın gittiği yerde sevilmesi ve itibar görmesi için şu uygulama nakledilmiştir. Nisa Suresinin yüz yetmiş dört ve yüz yetmiş beş ayet-i kerimeleri, zaferan ve gül suyundan oluşan bir karışımla bir kabın içine yazılır. Ardından kabın içine su konur ve bu sudan gelinin içmesi sağlanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde, Nisa suresini okuyan kimsenin, miras alabilecek durumda olan tüm kadın ve erkek müminlerin tamamına sadaka vermiş hükmünde olacağı bildirilmiştir. Başka bir rivayete göre ise, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Nisa suresini okumanın köle azat etmekle aynı sevaba sahip olduğunu buyurmuştur. Birçok sahih hadis kitabında, Peygamber Efendimizin gece kıldığı namazlarda Nisa suresini okuduğu aktarılmıştır. Nisa suresinin altmış dört ve yüz onuncu ayet-i kerimelerini okuyanların tüm günahlarının affedileceği söylenmiştir. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Nisa suresinde bulunan sekiz ayet, bu ümmet için güneşin üzerine doğduğu ve battığı her şeyden daha hayırlıdır. Bu ayetler şunlardır. Allah, haramları ve helalleri size apaçık bildirerek yolunuzu aydınlatmak istiyor. yirmi altıncı ayet. Allah, sizi günahlardan ve yanlış yollara gitmekten koruyup, affına ve rahmetine yöneltmek istiyor. yirmi yedinci ayet. Allah, sizin yükünüzü hafifletip dini hayatı yaşanılır kılmak istiyor. yirmi sekizinci ayet. Eğer yasaklanan büyük günahlardan sakınırsanız, biz sizin küçük günahlarınızı örteriz. otuz birinci ayet. Ayet. Allah, zerre kadar bile olsa kimseye zulmetmez. kırkıncı ayet. Allah, kendisine şirk koşulmasını kesinlikle bağışlamaz. Bunun altındaki günahları ise dilediği kimse için affeder. kırk sekizinci Ayet. Kim bir kötülük yapar veya nefsine zulmeder de sonra Allah'tan bağışlanma dilerse, şüphesiz Allah'ı çok bağışlayıcı ve çok merhamet edici olarak bulur. yüz on. Ayet. Eğer siz şükredip inanırsanız, Allah size ne diye azap etsin? yüz kırk yedi. Ayet.